Önemli bir konu var ki sigara içmek ilk başta yasaklanmış, direksiyon başında özellikle.
Evet. Evet tabii.
Fakat insanlarımız direksiyon başında olmadık cambazlıklar, olmadık işler yapıyorlar.
Tabii.
İsterseniz gelin arkadaşlarımızın hazırladığı şu görüntüleri bir izleyelim.
Malum, toplu taşıma araçlarında şoförlerin sigara içmesi yasaklandı. Lakin bu trafikte sigara içme hakkı elinden alınan adamlar vallahi ya deli olacaklar ya da veli. Yasağın mantığı çok açık. Şoförün dikkatini kaybetmesi engelleniyor. Dolayısıyla kaza riski azalıyor. Peki ya dikkatimizi dağıtan öbür hareketler? Onları da yasaklamak lazım değil mi? Hangi hareketler mi? Siz en iyisi pek gizli kamerayla çektiğimiz haberi seyredin, şıppadak anlayacaksınız. Tüh be, çakmak da bozulmuş. Dur biz yakalım sigaranı da sen yoluna bak. Hmm, bizim taksinin şoförü anlaşılan bayağı tiryaki. Birinci vitese geçmeden ilk sigarayı taktı ağzına. Eh, muhabbet de başladı hani. Bakın ne kadar terbiyeli adam. Konuşurken sırtını dönmüyor mümkün mertebe.
Kul olmaz hatamla, sev beni dermansız.
Ne tür müzik dinlersin abicim? Bu teybin kafası da su koyverdi ya. Boyuna sarıyor. Mahvetti kasetleri be kardeşim.
Sal beni, kaybettim
Allah'ım, Allah'ım. Direksiyon cambazlığının zirvesindeyiz sayın seyirciler. Şoförümüz bir yandan sigara içiyor, bir yandan da kaseti onarıyor. Boş vakitlerinde de araba kullanıyor.
Halim yok, sen gel de.
Ulan yine döküldü be. Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Şu yolun haline bak. Conk bayırı gibi delik deşik şerefsizim.
Feryatsız duy beni.
Ya bu mavi bandrollü iki binlerin tadı da ot gibi be abi. Ulan yine döküldü be. Nerede bu selpak? Nerede bu selpak? Heh, buldum. Hanım dövecek beni be. Abim bakma öyle öksüz gibi. Tam teşekküllü araba bu. Al bardağını. Hah, kolayı da koyayım. Sorarım sana Allah aşkına. Var mı o reklamdaki arkadaştan eksiğimiz? Ayıptır sorması, sen nereye gidiyorsun ya? Havaalanı mı? Tamam. Hemen girelim bir cep telefonu olayına.
Alo, alo. Var mı rötar möter Riyad seferine? Kimsin sen? Cumhuriyet Köfte Salonu mu? Çık kardeşim çık kaplama alanın dışına. Uyuz etme beni. Yanlış düşmüş ya. Bulayım Fihrist'i. Neredeydi? Heh. Heh tamam. Cam kenarı olsun mu? Hop hop. Lan kasaptan mı aldın ehliyeti? Jaws bunlar, Jaws. Katil balina gibi herifler ya. Evet, gördüğünüz gibi sigarayı yasaklamak aslında hiç de çözüm değilmiş. Baksanıza sigara içen şoför bunları yapıyorsa içmesi men edilen sıkıntıdan parende bile atabilir.
Evet Orhan abi.
Evet.
İzledik hep beraber araba içerisinde yapılan cambazlıkları.
Evet. Şimdi tabii, tabii.
Nedir? Siz zamanında böyle cambazlıklar yapıyor muydunuz?
Bir de bir de şimdi <laughs> olur mu? Böyle şey katiyen olmazdı. Hakikaten olmazdı yani. Benim bildiğim bir kural vardı. Onu on geçe kuralı. Biz